Trabzon'u keşfediyorum. Bakırını, hasırını gördüm. Ayasofya Kilisesi'ne, Atatürk Köşkü'ne gittim. Yaylalarına çıktım. Yola devam ediyorum. Sırada Meryem Ana Manastırı.
Altındere Vadisi'ndeyiz. Orada uzakta Sümela Manastır. Ben buradan tam direkt yürüyerek gideceğim.
Elbette kestirme yolların her zaman en iyi yol olduğu söylenemez. Ama bu sayede manastırın heybetini ve gizemini daha iyi kavruyorum. Sonunda manastıra yaklaşmayı başarıyorum. Sümela Manastırı 4. yüzyılda Bizans döneminde Atinalı iki rahip tarafından kurulmuş. Zaman içinde yan binalar eklenmiş ve 19. yüzyılda şimdiki görünümüne kavuşmuş. Freskler beni büyülüyor. Duvardaki resimler o kadar canlı ki, yüzyıllar önce yaşanmış hikayeleri bugüne taşıyorlar. Ama duvarlarda gördüğüm tek bir şeyden gerçekten hoşlanmıyorum.
Bu sanat 17 yüzyıl önce yapılmış. Modern insanlar için hediyedir. Ama bakın, birkaç kişi gelip kendi isim yazılmış. Mesela bir Davut. Bak Davut, program izliyorsan lütfen bir mesaj var senin için. Öyle yapma. O kadar uzaktan yürüyerek geldim, senin isim görmek istemiyorum.
Aklımın bir köşesinde fresklerin güzelliği, diğer köşesinde Davut ismi. Manastırdan ayrılıp Sürmene'ye doğru yola çıkıyorum. Burada görüp gezecek, öğrenecek çok şey var. Sürmene bıçaklarıyla ün salmış bir ilçe. İlk durağım bu işe ömrünü vermiş bir bıçakçı usta.
Selamünaleyküm.
Ben daha yürüyeyim size da. Sıcak tarafına doğru.
Evet doğru. Ama Remzi amca arıyorum yani bıçakçı.
Remzi amca burada da.
Tamam. Teşekkürler.
Atölyeye girdiğimde onu tam bir konsantrasyon içinde çalışırken buluyorum.
Remzi abi ne yapıyorsun şimdi? Anlatabilir misin?
Şimdi dövme, sıcak dövme işlemi oluyor şu anda. Bunu hem sıcak olarak dökeceksin hem de pizza model vereceksin. Bir de balık yanına su verildi mi ona?
Bakayım.
Biraz sıcak yakarım, yakarım.
Oh!
Yakarım.
Sıcak dövme işinin 3000 yıllık bu sanatın kalbi olduğunu anlıyorum. Ardından motor tesviyesine geçiyoruz.
Wow. Bakayım.
Merakımın arttığını gören Remzi Usta anlatmaya devam ediyor.
Güzelmiş.
Bunu fabrika alıyor tamamen hazır. Şeyde sokuyor şeyin altına. O yana bıçak sıkıyor. 2000 tane. Ben de şimdi yapıyorum kaç tane bıçak? Şimdi 2 tane bıçak yapıyorum. 2000 tane 2 tane. Düşünebiliyor musun?
Son olarak sap takma aşamasına geçiyoruz. Saplar genellikle manda boynuzundan yapılıyor.
Ve sap haline alıyor işte şöyle. Şöyle Yunus sap oluyor.
Nasıl bilebilirim? Bu bıçak kalite, bu bıçak kötü.
O belli. Fabrikasyon olanın mesela bellidir. Mesela ağzının parlak oluşu, şu işleme, şu işleme kemik. İşte bunlar hep kalite. Kesin olsun mesela.
Oh.
Bunun su verme önemli.
Remzi Usta bende bıçakçı mayası olduğunu hissediyor. Allah mahcup etmesin.
Benim bıçağım bu. O kadar
O da
sanat ya, daha modern.
yani başlangıçta o kadar tabii.
Pop art. Ha, evet.
Bak, 35 seneden beri çalışıyorum burada. 35 sene az bir zaman değil yani. Bunun değeri paradan biçilemez. Bu sürmenenin geleneksel yöresel el sanatlarından bir tanesi yani.
Bu yetenekli ve nazik ustanın yanından ayrılırken bir daha bıçaklara hiçbir zaman aynı gözle bakmayacağımı hissediyorum. Kasabaya doğru inerken yolda çay toplayan kadınlara rastlıyorum. Ayaküstü sohbet ediyor, bol bol gülüyoruz.
Niye özel? Herhalde <laughs> uçtum çok güzel de beni alıyorsun değil mi? Al al.
Sürmene'ye gelip de sürmene pidesi yememek olmaz. Araştırmalarım sonunda en iyi pidenin yapıldığı yeri öğreniyorum. Pide iki kelimeyle muhteşem. Acaba bu lezzetin sırrı ne olabilir? Öğrenmek için hemen kolları sıvıyorum.
Tamam. Benim pidemye koyacağım. Olur mu?
Evet, lezzetin sırrını açıklıyorum.
O kadar.
Kaliteli yöresel malzeme, yağ. Yağ, daha çok yağ.
Öyle. Söyle.
Ve tabii ki yıllarını bu işe vermiş usta eller.
Mesela. Masaya direkt.
Sonuç olarak diyebilirim ki muhteşem bir pide yapmak, muhteşem bir pide yemek kadar kolay değil.
<laughs> Kaç puan?
10 üstünden 8.
<laughs>
Normalde 10 da şurası içeri girmiş ya, ondan 2 puan kaybettim.
Evet, biraz garip. Evet. <laughs> Adem.
Adem.
Evet.
Pideden aldığım enerjiyle dopdolu yola koyuluyorum. Yokuş yukarı uzun süre yürüdükten sonra Dirlik Koyu Camii'ne ulaşıyorum. Eski ismi Panagia Tizita Kilisesi olan Dirlik Camii'nin imamıyla karşılaşıyoruz.
1880 yılında kilise olarak, manastır olarak yapıldı. Rumlar tarafından, mimarisi Rumlardı. 40 senede yapmışlar bu yapıyı. 20 senede bu seviyeye getirmişler. 20 senede de oradan yapmışlar. 1893 tarihinde cami olarak yapılmış. 21 senedir burada hizmet veriyorum. Gelen yabancılar olsun, şeyler olsun, turistler olsun. Davranıyoruz yani. Çay veriyoruz, içiriyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Onlardan kalma çeşme vardı burada işte. Rumlardan kalma. Fakat üzerini yıktılar. Üzeri kubbeliydi. Güzel haç resmi vardı onda. Yıktılar onu. Biz yeniden yaptık, onardık ama eskisine benzetemedik. Papazların girdiği şey bura, kabı. 90 derece fark var burada mesela. Onların doğuya doğru, Kudüs'e doğru, bizimki Kabe'ye doğru.
Normalde camiye girince bir şey hissediyorum. Böyle bir barışlık.
Şimdi şöyle bir şey var. Cami cem eden, toplayan, insanları bir araya getiren, huzurlu, saadetli, en zengininden en fakirine kadar hepsini bir araya getiren bir yerdir. Cem eden bir yer. Yani farklılık yoktur. Caminin içine girdin mi Allah-u Teala'ya yapılan ibadet yeridir burası. Herkes aynı ibadetle, aynı manayla beraber gelir girer camiye ve dua eder, ibadetini yapar, çıkar gider.
Dirlik Camii'nin imamıyla yaptığımız güzel sohbetten sonra yola devam ediyorum. Sürmeni'de görmem gereken çok önemli bir yer daha var. Hasan Usta'nın kemençe atölyesi. Hasan Usta'yı görür görmez sevdim.
Şu Sürmene ilçe olalı, bu kurulalı Sürmene, Sürmene'de bu işi yapan hiç kimse yoktur. İlk bu işi yapan benim. Ben bu işi kimseden öğrenmedim. Fakat çalmasını bilmiyorum. Kemence önce iki telli icat edilmiş. Bu uzun süre böyle iki telli kullanılmış. Bu iki telli iken bunu bir rahmetinin birisi üç telli yapmış. Ben de düşündüm ki bu iki telli iken madem bu üç telli oldu, keman da zaten dört tellidir, yaylı çalgıdır. Niye bunun dört tellisi olmasın? Onun için ilk dört telli kemenceyi yapan benim. Dört telli kemencede kemanda olan tüm sesler vardır. Ama çalması daha zordur. Bu işi kaliteli yapayım diye. Onun için bize para ikinci plandadır. Amacım, esas amacım kültürümüzün yaşamasıdır. Bu da benim iş unvanımdır.
Bakayım.
Benim yaptığım kemenzelerin tümünde imzam vardır.
Sancak, Sürmene.
Bu iyiyse de bana aittir, kötüyse de bana aittir.
Bu oyun havası kemencesi. Acemi bundan kolay öğrenir. Bu acemi işi değil bu.
Farklı mı?
Bu tabii.
Nerede farklı?
Bunun sesi farklı bak.
Görmüyorum.
Bu ayrı bir ses çıkarır. Bu garip ses çıkartır. Biraz kederli adamı ağlatır. Gözlerinden yaş akar.
Ustanın mesleğine karşı duyduğu aşk gerçekten bulaşıcı.
70 sene sonra sen kemenceci olursun. <laughs>
Bana zaman ayırıp sanatını anlatan Hasan Usta'ya hep hatırlayacağım.
Teşekkürler.
Sürmeni'deki bu güzel günüm de ne yazık ki sona eriyor. Trabzon'dan ayrılmadan önce mutlaka görmem gereken son bir yer daha var. Sabah erkenden uyanıp Uzungöl'e gidiyorum. Gerçekten müthiş bir manzara. Trabzon'da pek çok yer gördüm. Çok güzel insanlarla tanıştım. Farklı meslekler öğrendim.
Buyur. Su mu istiyorsun?
Evet.
Buyur.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Yayladaki arkadaşlarım belki de Hasan Usta'nın kemençesiyle türkü söylüyorlar. Hasan Usta evinde belki de Remzi abinin bıçaklarını kullanıyor. Trabzon'da bu dünyada yaşayan herkesin birbirine bağlı, hep birlikte bir bütün olduğunu daha derinden anladım.